Türev Fulleten video ile birlikteyiz. Hoş geldin. Şimdi karşımda çok güzel özet bir belge var. Burada çarpma, bölme, ekstremum noktaları, soruları nasıl çözeceksin vesaire ihtiyacın olan her şey var ve boş yapma diye bir şey yok. 10-15 dakikada türevi bitiriyoruz. Şimdi ilk başlığımız olan işlem olarak türevden bahsedelim. Bir tane ifade gördün. Türevini almak için üstünü çarpı olarak yazıyorsun, başa getiriyorsun. Sonrasında ise üstünü bir azaltıyorsun, yani 2'ye düşürüyorsun. Türev olayımız bu kadar. Şimdi hemen bir örnek üzerinden ilerleyelim. 3x küp var elimde. Bunu sonsuza kadar türevini alacağım. İzleyin şimdi. Ne yapıyorum? Üstü çarpı olarak yazıyorum öncelikle. 3 çarpı 3x küp. Sonrasında ise üssümü bir azaltıyorum. Yani bunu 2'ye düşüreceğim. Şu an 3. 3 çarpı 3 x kare. Doğru mu? Bunu daha düzgün bir şekilde yazarsam 9x kare. Peki bunun türevini alacağım şimdi. Ne yapıyorum? Aynı şey yapıyorum. Başka hiçbir şey yok. Üssü çarpı olarak yazıyorum öncelikle. 2 çarpı 9x kare. Sonrasında üssümü bir azaltıyorum. Ne olacak? 2 idi 1'e düşecek. 2 çarpı 9x 1. Bunu daha düzgün bir şekilde yazarsam 18x olur. Doğru mu? Ondan sonra ne yapıyorum? 18x'imin türevini alıyorum. Şu şekil sağdan devam edelim. Öncelikle üssümü çarpı olarak yazıyorum. Burada benim üssüm ne? 1 değil mi? 1 çarpı 18x. Sonrasında üssümü bir azaltıyorum. Şimdi buraya dikkat. Üssümü bir azaltınca ne olacak? 1'i 1 azaltınca yani 0 olacak değil mi? Yani 1 çarpı 18 x üzeri 0. Peki x üzeri 0 ne? 1. Yani cevabım ne olacak? 18. 18'in de türevini alalım. Burada artık x diye bir şey yok. O yüzden özel bir kuraldan bahsetmemiz gerekiyor. Sabit sayıların türevi 0'dır. Yani burası 0'a varıyor. 3x küpten başladım. Üssü çarpı olarak yazıyorum. Üssü bir azaltıyorum. Üssü çarpı olarak yazıyorum. Üssü bir azaltıyorum. Aynı işlemi devam ettiriyorsun. İşlem olarak bilmen gerekenler bu kadar. Şimdi grafik yorumuna geçelim. Grafiklerde türev ne demek? Türev grafiksel anlamda bize ne ifade ediyor? Diyelim ki burada çizdiğimiz gibi güzel bir fonksiyonumuz var. Sin grafiğine benziyor şu an. Burada türev dediğiniz şey sizin herhangi bir noktada f türev 3 mesela. F türev 3 dediğiniz şey aslında herhangi bir fonksiyonun grafiğin 3 noktasındaki eğimidir arkadaşlar. Yani mesela şurası. Diyelim ki burası şey olsun. 2 olsun. Burası aslında şu çizgim var ya benim. F türev 2'ye eşit. F türev 2 neyse oradaki eğime eşit o. Peki bu ne demek oluyor? Eğimler ne anlama geliyor? Eğer ki fonksiyonum azalıyorsa benim ne olacak? Eğimim şöyle sola yatık olacak değil mi? Eğimim eksi değerde olacak yani. Eksi bir şey bölü bir şey olacak. Eksi eğim fonksiyonun azaldığını gösterir. Şurada yazmışım zaten.
Artınca ise fonksiyonum yükselirkense sağa yatık olacak eğimim. Yani pozitif bir eğimim olacak. Bu da benim fonksiyonumun değerlerinin arttığını gösterecek. Ve türev eşittir eğim demişiz. Grafikleri yorumlarken bilmen gereken şey bu. Türev o noktadaki eğim demek. Eğer ki türev pozitifse fonksiyonum artıyor demektir. Türev negatifse fonksiyonum azalıyor demektir. Türev sıfırsa mesela şöyle bir fonksiyonum olsun. Buranın düz bir çizgi olduğunu hayal edin. Eğimim sıfırsa ne demek oluyor? Demek ki fonksiyonum o sırada sabit. Az önce ne demiştik? Sabit fonksiyonların türevi sıfırdır demiştik. Sabit bir çizgi düşünün. Onun eğimi kaç? Sıfır abi. Mis gibi. Şimdi burada bir tane örnek var. X kare fonksiyonum verilmiş. 3 noktasındaki eğimini sormuş bana. Nereden bileceğim? Geometriyle falan yapabilir miyim? Hayır. Ama türevle yapabilirim. Ne demiştik? F türev 2, 2 noktasındaki eğimi verir demiştim. X karenin türevini alacağım. Ne olacak? Üssü çarpı olarak yazıyorum. Sonrasında üssü bir azaltıyorum. Buna artık alışın. Videonun geri kalanında böyle demeyeceğim artık. 2x. Sonrasında 2'yi yerine koyuyorum. 2 çarpı 2 eşittir 4. Tabii neden 2'yi yerine koydum? 3'ü yerine <laughs> koymam lazımdı. Çünkü 3 noktasında soruluyor. 2 çarpı 3 eşittir 6. Demek ki benim şu çizgimin eğimi 6'ymış. Bu kadar. Grafik sorularını böyle çözeceksiniz. Şimdi eğer ki türev toplama çıkarma halinde bir ifade ise ne yapacağız? Her terimin ayrı ayrı türevini alıyorsunuz. Hiçbir şey yok. Mesela ben sallamasyon bir fonksiyon yazacağım. Artı 3x artı 9 olsun. Ayrı ayrı türevini alacağım. 5x karenin türevi ne? Üssü çarpı olarak yazdın 2 çarpı 5. Üssü bir azalttın 2'den 1'e düştü. O zaman 10x. Artı 3x'in türevi ne? X'i tek başına gördüğünde x'in yani üssü 1 olduğunda direkt x'in yok olacağını ezberleyebilirsin artık. 3. Sabit fonksiyonum neydi? 0. O yüzden onu yazmıyorum. 10x artı 3 olarak bu ifadenin türevini buluyorum. Çarpma ve bölmede ise özel kurallar var. Çarpma ve bölmede şu şekil bir cümle ezberleyebilirsin. Eğer ki çarpılan bir ifadenin iki fonksiyonun çarpıldığı ifadenin türevi alıyorsa birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Mesela şöyle bir şeyin türevinin alındığını varsayalım. X eksi 2 bu fx'im olsun yani benim. X eksi 2 çarpı x karenin türevini alıyor olalım. Birincinin türevi ne? X eksi 2'nin türevi ne? 1 değil mi? Başka hiçbir şey yok. 1 çarpı ikincinin kendisini yazıyordum. X kare artı ne yapacağım? İkincinin türevi x karenin türevine 2x alıştığımızı varsayıyorum. Çarpı birincinin kendisi.
Bunu biraz daha açarsak x kare artı 2x kare eksi 4x olur. Buradan da 3x kare eksi 4x diye sonucumu bulurum. Bu formülün doğruluğuna inanmak istiyorsan ne yapabilirsin abi? Şunu yapabilirsin. Şunu aşağı doğru kaydırayım. Şunu yapabilirsin. Bu içerideki çarpım işlemini yap. Ne çıkar? X küp eksi 2x kare çıkmaz mı? Şimdi senden bunun türevini istiyor. Bu bir toplam halinde artık. Az önce konuştuğumuz şeyi uygulaman lazım yani. Ne yapacaksın? Birincinin türevini alacaksın. Eksi 4x. Uyuştu mu sonuçlar? Uyuştu. O zaman bir sıkıntı yokmuş. Tabii her zaman için çarpabileceğin şeyler gelmez. O yüzden bu formülü ezberlemen gerekiyor. Bölüm için gelelim. Bölümde de iki ifade bölüm halinde ise birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin karesi. Bu biraz daha uzun bir formül ama bu cümleleri 3-5 kere soru çözerken tekrar ettiğinde Feynman tekniğini uygularsan zaten aklına yerleşir. Buna dair bir örnek yapmıyorum çünkü videonun kısa kalmasını istiyorum. Ekstremum noktalarıyla devam edelim. Ekstremum yani maksimum ve minimum ekstremum noktaları fonksiyonun eğiminin, türevinin işaret değiştirdiği noktalardır. Yani şu noktalara baktığında türev sürekli yukarı doğru fonksiyon artıyor değil mi arkadaşlar? Yani türevin pozitif. Tam bu noktada sıfır oluyor ve sonrasında aşağı doğru inmeye devam ediyor. Yani türev eksi oluyor artık. Bu noktalarda türev sıfırmış. Yani biraz daha güzel bir şekilde şöyle çizersem. Şurayı zoomluyorum arkadaşlar. Şöyle bir şeyin olduğunu varsayın. Burada artıyordu artıyordu. Tam şu ekstremum noktasında bir teğet çekerseniz fonksiyona görürsünüz ki o noktada eğimimiz sıfır. Yani türevimiz sıfıra eşit. Bu ekstremum noktaları ne işimize yarayacak? Bir fonksiyonun alabileceği maksimum ve minimum değerleri hangi noktada aldığını bulmamızı sağlıyor. Ne demek bu? Bir ifadenin maksimum minimum değerini hangi noktada aldığını bulmak için. Yani şöyle bir fonksiyonumuz olsun elimizde. Bunun minimum noktasının şurası olduğunu görebiliyorum ben. Gözlerimle görebiliyorum. Ama sadece yazısal olarak verilseydi bana grafiğini çizmekle mi uğraşacaktım? Hayır. Ne yapacaktım? Türevi sıfır yapan değeri bulacaktım. Bu fonksiyonumu öncelikle güzel bir şekilde açmak istiyorum. X kare eksi 4x artı 4 artı 1 var. Artı 5 o zaman. Sonrasında da türevini alıyorum. Türevini alacağım. 2x eksi 4 değil mi? Türevi sıfır yapan değeri bulunca ben bu fonksiyon hangi değerde, hangi noktada, hangi x değeri için maksimuma veya minimuma ulaşıyor bunu bulacağım. Bunu sıfır yapan değer ne? Gözünüzle görebiliyorsunuz zaten 2. X eşittir 2 noktasında demek ki yani bu noktada benim fonksiyonumun bir ekstremum noktası varmış. Minimum veya maksimum.
Ve de fonksiyonun içine bu 2'yi yazarsanız o maksimum değeri veya minimum değeri de bulursunuz. Tamam? Yani her zaman grafiği çizmek, gözünüzle görmek, hayal etmek zorunda kalmazsınız. Türevin faydası bu. Son olarak ekstra birkaç kuraldan bahsedeceğiz. Sonrasında videoyu kapatacağız. Ekstra birkaç kuraldan bir tanesi, diyelim ki fx şöyle bir fonksiyon. Veyahut da neden fx yazmışım bilmiyorum. Fx'leri silelim abi. Şu şekilde yazalım. Mesela g3x bir fonksiyonun kübünün veya karesinin türevini almak istediğimizi düşünelim. O zaman aynı işlemi yapacağız. Yani bu var ya üs. Üssü başa çarpı olarak getireceğiz. Sonrasında üssü bir azaltacağız. G kare x de yazacağız. Tek bir farkla g türev x'i de yanına çarpım olarak ekleyeceğiz. Tamam. Yani x kare eksi 3'ün karesinin türevini almaya çalışalım. Bu içerisinin türevini almayı biliyorum ama bir de üstünde kare var. Nasıl yapacağım? Öncelikle dışarıya tek bir eleman gibi davranıp onun bir türevini alacağız. 2 üssü başa çarpı olarak yazıyorum. Sonra x kare eksi 3. Üssüm 2 idi, bir azalttım 1 oldu mu? Doğru. Çarpı gx'in türevini almıştık hatırlarsan. İçerisinin türevi yapıyorum. Yani 2x. Böyle bir fonksiyon halinde verildiği zaman öncelikle normal türev, aklına gelen o türev işlemini yapıyorsun. Sonra parantezin içinin de türevini alıyorsun veya fonksiyonun kendisinin de türevini alıyorsun. Bir de şöyle bir bileşke fonksiyonlarla ilgili kuralımız var. Eğer bileşke fonksiyon verildiği zaman f türev gx ve g türev x. Türeve dair bilmen gerekenler gerçekten sadece bunlar. Bunlar sana bütün soruları çözdürecek. Eğer Feynman tekniğiyle bu formülleri yanında tutarak 5-10 soru çözsen türevi halledersin diye düşünüyorum. İnşallah hoşuna gitmiştir. Kolay gelsin.